Süper. Nasılsın?
İyiyim hayatım, sen nasılsın?
Ya bugün inanılmaz koşturmacalı bir gün. Sabah meslek birliği bir toplantısı vardı.
Heh,
Önce oraya gittim. Sonra eve geldim. Üzerimi değiştirdim. Ödül törenine gittim. Ödül törenine geldim.
evet.
Evde işlerim vardı. Onları hallettim ve ancak şimdi oturabildim. O yüzden biraz geç kaldım sanıyorum. Özür diliyorum senden ve izleyen herkesten.
Ki hiç problem değil hayatım. Şimdi ödül törenine gittin, güzel bir ödül aldın. Heh, şimdi bizi ondan pay yani şu karamsar, karanlık, olumsuz günlerde bu tarz haberlere ihtiyacımız var. En iyi kadın vokal ödülü mü?
En iyi rock sanatçısı ödülü.
Çok tebrik ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ne güzel değil mi? Bir ara ne kadar çok ödül törenleri oluyordu. Ne kadar oradan oraya <laughs> gidiyorduk, topluyorduk. Güzel oluyordu gerçekten.
Gerçekten öyle ve dediğin gibi bu karanlık kötü günlerde en azından bir nebze de olsa bize moral oluyor.
Heh, evet.
Dediğin gibi önceden sürekli olurdu ve sürekli hazırlanıp yine oralara koşturup giderdik.
Hı hı.
Çok da keyifli geçerdi.
Evet.
Bu da yine tabii beni çok mutlu ediyor. Böyle bir ödüle layık görülmek beni çok mutlu ediyor. Böyle zamanlarda da bize iyi geliyor, öyle diyeyim Melis.
Peki, peki Fatmacığım. Şimdi müzik kariyerine Ben Vardım şarkısıyla devam ediyorsun. Hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum.
Teşekkür
Çok iyi isimlerle çalıştın. Solo albümünden sonra yayınladığın single'ın söz ve müziği sana ait.
ederim. Evet.
Evet, şimdi bu bebeğinle ilgili neler söylersin ilk olarak? Böyle konuya giriş yapalım.
Okey. Şöyle söyleyeyim. Bunun heyecanı bambaşkaymış. Evet, şimdiye kadar bir sürü şarkı yayınladım. Bir sürü bir albüm oldu ve onun içerisinde 10 yepyeni şarkı vardı. Öncesinde 2 tane single vardı. Ama bu Aşk Tadındaydı aslında ben ikinci single'ım Aşk Tadındaydı ben yapmıştım ama Demir'le birlikte yürüttük.
Hı hı. Hı hı.
Bunda söz ve müzik tamamen bana ait ve <laughs> bu bambaşka bir heyecanmış ve bunu insanların beğenisine sunmak birazcık da stresli bir işmiş aslında.
Ya.
Onu söyleyebilirim. Çünkü işin tamamen ortasındasın, tamamen içindesin. Ya beğenmezlerse, ya sevmezlerse onun da bir paniği olmadı değil açıkçası.
Şimdi söz ve besteleri, yani söz, müzik ve bestenin hani sanatçının kendisine ait olmak gerçekten her zaman bir avantajdır. Yani bunun meyvelerini topladığına inanıyor musun? Hani o gerçekten bir avantajmış. Gerçekten hani 1-0 öndeymiş insan diyebiliyor musun?
<laughs> Ya evet.
<laughs>
Evet, kesinlikle öyle. Söylediğine katılıyorum ama bir yandan dezavantajları da var. Dediğim gibi bu sefer her şey senin olunca prodüksiyonu da ben yapmak istedim.
Hı hı.
Bir prodüktör yok işin. 3 kişiyiz. Can Baydar, Cem Şahin ve ben yaptık. Üçümüz produce ettik şarkıyı.
Hı hı.
Yani acaba bazen şey oldum. Evet, çok avantajı çok fazla ama acaba yaptığım işin içinde kayboluyor muyum? Ya kötü mü oluyor? Başka bir yere mi gidiyor? Derken
Hı hı.
keyifli keyifli. <laughs> Yani aslında o da keyifliymiş.
<laughs>
Seviyorum ben iş olsun, çalışmak olsun. Oğlak burcuyum.
Hı hı.
Bana iş ver tamam. O yüzden çok mutluyum. Her şeyi kendim yaptığım için çok mutluyum. Böylesi bunun tadı da ağzıma geldi.
Evet, o
Bunu da çok sevdim.
süpermiş. Şimdi duygusal bir video, performans videosu çok hoş bir video olmuş bu arada. Duygusal bir şarkı. Şarkı sözlerinden yola çıkarak sana şöyle bir soru yöneltmek istiyorum ama genel bir soru tabii ki.
Hı hı.
Şimdi daha çok kadınların fedakar davrandığı, erkeklerin ise umurunda olmayan birçok ilişki var maalesef. Sence bu problemlerin en büyük nedeni ne? Neden ilişkilerde hani kadın daha çok fedakar, daha çok vericidir?
Ya aslında insanın doğası gereği yani kadınların ve erkeklerin doğası çok farklı.
Hı hı.
Çok uzun uzun uzadıya anlatmak isterdim. Böyle bir kitap okumuştum çünkü. Özetlemek gerekirse kadın her zaman ya bir kere kadın doğurgan bir varlık ve anne aslında. Ve hep yetmeye, nasıl diyeyim azla kanaat da eder kadın. Yani bir şekilde idare eder.
Hı hı.
Ve bu ister istemez bence insanların hayatlarına da özel ilişkilerine de çok fazla yansıyor. Yani kadın her zaman daha fedakardır erkeğe göre bence.
Hı hı. Daha fedakardır.
Hı hı.
Evet, peki güzel bir cevap oldu. Teşekkür ederim. Şimdi Fatma, müzikal kariyerine baktığımız zaman bu zamana kadar gerçekten çok başarılı prodüktörlerle çalıştın mı? Evet, çalıştım gerçekten. Sana en büyük katkıları hangi yönde oldu?
Çok güzel, çok güzel soru. Şöyle ki dostluğu, arkadaşlığı bir kenara koyuyorum. Hepsi birbirinden değerli. Hepsiyle de hala görüşürüm. Onun dışında bir şarkıyı yaparken şarkının neye ihtiyacı var? Şarkının trafiği nasıl olmalı? Şarkı neye hizmet edecek? Bunların hepsini görmemi sağladılar açıkçası ve iyi bir şarkı nasıl yapılırı az çok onlar sayesinde az çok değil iyi bildiğimi söyleyebilirim aslında.
Hı hı.
Şarkı hangi enstrümanı ister, şarkı nereye gitmek istiyor, şarkı ne olacak ya da şarkının dediğim gibi trafik deriz ona, şarkının formu, biçimi nasıl olmalı?
Hı hı.
Prodüktörlerden Ozan Çolakoğlu, Ozan Doğulu, Demir Demirkan, İskender Paydaş, ismini unuttuklarım varsa şu an özür diliyorum. Hepsinden birçok şey öğrendim.
Hı hı.
Hepsiyle çalıştım çünkü. Neredeyse hepsiyle çalıştım.
Evet, çok iyi isimlerle çalıştın. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Yani bir şarkıyı dinlediğimde, herhangi bir şarkıyı, matematiğini artık çok iyi anlayabiliyorum.
Evet, anlıyorum. Ve yaklaşık 6-7 ay stüdyodaydık.
Evet. Hı hı.
Elimde Dünya albümünü kaydederken Tarkan Gözübüyük, Ozan Tigen ve Cihan Barış'la. Normalde bir şarkı yapmak için stüdyoya girdiğinde şarkıyı yapar, bay bay dersin. Hani o orada geçirilen süredir. Ama ben 6 ayda orada olunca o stüdyonun içerisinde bir seneyi buldu neredeyse kayıtlar o bu.
Hı hı.
Tarkanlardan da çok fazla şey öğrendiğimi söyleyebilirim ve evet kesinlikle. Son soruya da tekrar cevap veriyorum. Evet.
<laughs> Evet, peki. Şimdi solo kariyerinde emin adımlarla ilerlemeye devam etmektesin. Bu single'dan önce, modelden sonra da yayınladığın single'lardan sonra da Elimde Dünya albümüyle kanıtladın, kendini kanıtladın, kendi kendine yetebildiğin ve güçlü olduğunu da gösterdin. Tamam mı? Bu başarıdaki, bütün müzikal hayatına bakacak olursak, bu başarıdaki en büyük etken ne oldu senin için?
Kendime inanmam oldu Melis.
Hmm.
Kendime inanmam, ne yapabileceğimi, ederimi bildim her zaman. Ve bunun olduğu kadarıyla hiçbir zaman yetinmek istemedim.
Hı.
Her zaman daha iyisi nasıl olur diye araştırdım. Ben müzik mezunuyum. 9 Eylül müzik mezunuyum.
Hı hı.
Özel birebir bireysel şan dersim de oluyordu. Şan dersim ve toplu ses eğitimi derslerim vardı. Ama İstanbul'a geldikten sonra daha iyi nasıl şarkı söylenebilir?
Hı hı.
Daha iyi ne olabilir? Ayşe Sezerman'dan çok çok iyi bir şan hocasıdır. Gittim 6 ay tekrar ders aldım. Yani okulda gördüğüm eğitim yetmedi. Buraya geldim. Çünkü hep üzerine bir şey koymak, hep üzerine bir şey koymak. O yüzden kendimi biliyorum, ederimi biliyorum, ne yapabileceğimi biliyorum. Bence herhangi bir işle, ne işle meşgul olursan ol, kendini iyi tanımak bence çok önemli.
Her yönden.
Evet.
<laughs> Peki, şimdi bu pandemi dönemiyle birlikte birçok alışkanlığımız değişti Fatma. Bu alışkanlıkların, değişen ritüellerin var mı bu süreçte?
Hı hı.
Oldu mu? Gününü nasıl geçiriyorsun? Bu bir sene seni nasıl etkiledi mi? Etkilediyse ne yönde etkiledi?
Elbette ki etkiledi. Normalde çok fazla olmasa da sosyal bir insandım. Dışarıya çıkıyordum.
Hı hı.
Haftanın 2-3 günü mutlaka arkadaşlarımla buluşup yemek yiyordum. Bunlar genelde müzisyen arkadaşlarım oluyordu. Fikir alışverişi, müzik hakkında konuşmak, hayat hakkında konuşmak. Bunlar biraz sekteye uğradı. FaceTime yapıyoruz çoğu zaman.
Değil mi?
Dediğim gibi haftanın 2-3 günü mutlaka dışarıda olurdum. O tamamen bitti ve insan çok acayip her şeye alışıyor. Evde olmaya alıştım bu defada.
Hı.
Yani dışarıya çık gel, yani her şey gözümde büyümeye başlıyordu. Tabii işimiz var. Birazcık daha normalleşme sürecine girdikten sonra dışarıya çıktım, o bu falan ama bu sefer hep eve dönmek istiyorum. Çok acayip. Yani bu değişti diyebilirim. Evde zaten vakit geçirmekten çok büyük keyif alıyordum. Şimdi bıraksam hiç çıkmayacağım. Hiç çıkmayacağım. Öyleyim yani.
Şimdi evde kalmayla birlikte tabii birçok becerilerimizi geliştirdik. Bunların içinde de tabii yemek olayı var, mutfak olayı var. Böyle ev halkını, ev halkı tarafından kapışmak, yani kapışılmak, yani böyle leziz yemeklerin var mı?
Var. Var.
Kapışılacak yemeklerin.
Bunu hep söylüyorum. Her konuda alçak gönüllüyümdür ama bu konuda hiçbir zaman olamadım. Çünkü çok iyi yemek yapıyorum. Bu defa artık bu pandemi döneminde üzerine kuş kondurdum, öyle diyeyim. Ve en iyi her şeyi yapabiliyorum.
Wow. Hı.
Her şeyi <laughs> yapabiliyorum.
Peki bu pandemi döneminde mi öğrendin Fatma?
Hayır, yok, daha önce yapıyordum.
Ha tamam, daha önce de.
Yani üniversitedeyken başlamıştım minik minik yapmaya ama üniversiteye kadar hiç yemek yapmamıştım.
Hı.
Babam hatta anneme şey diyordu. Bu kıza yemek yapmasını öğretmedin, üniversiteye gidince aç kalacak diyordu. O dönem işte evde kalıyordum zaten. Ev arkadaşlarımla birlikte yemek yapmayı öğrendim. O zamandan bu yana da yapıyordum. Ama pandemi döneminde gerçekten sürekli evdeydim ve sürekli yemek yaptım. Aklıma gelen ilk yemeğimi, şeyimi söyleyeyim. Kıymalı böreğim çok sevilir mesela. Aa, evet.
Kıymalı börek. Hmm.
Aklıma gelen bu. Ama dediğim gibi her yemeği yapabiliyorum.
Her yemeği yapabiliyorum diyorsun. Peki becerikli, becerikli hanımımız bizim. <laughs> Şimdi <laughs> Fatma, bu Ben Vardım şarkınla birlikte başka ekstra güzel projeler bizleri beklemekte mi?
Evet.
Malum hani bu müzik piyasası, eğlence piyasası her zaman en etkilenenler arasında ilk olarak.
Hı hı.
Konserler malum yok ama müzisyenlerimiz, sevdiklerimiz bu projelerine, çalışmalarına devam etmekteler. Senin çalışmaların ne yönde?
Bu şarkıyla birlikte çok büyük cesaret kazandım.
Hı hı.
Kenara koyup üzerini kapattığım, karaladığım çok yarım kalmış şarkı vardı. Onları bitireceğim.
Hmm,
Bir tanesini mutlaka ve mutlaka yaz aylarına, yani bir 3 ay sonra falan diyorum. Sürekli yeni bir şey vermek istiyorum. 3-4 ay sonra o şarkıyı vereceğim. Adı bile belli. Ne hangisi olacağı da belli. Dediğim gibi bu kenarda kalmış şeyleri, yaptığım besteleri gün yüzüne çıkarmayı hedefliyorum. Onun dışında bir proje var ama şu an bahsedemeyeceğim.
tamam.
Dilerim, dilerim bir an önce bu yazla birlikte bir araya gelebileceğimiz yerlerde sergilenebilecek bir konser gibi bir şey diyeyim.
Heh. Oh ne güzel. Umarım, umarım daha normale döneriz de yine güzel şarkılarına eşlik ederiz Fatmacığım.
Dilerim, dilerim.
<laughs> Çok çok teşekkür ediyorum yayına katıldığın için. Kendine çok iyi bak. Ödül için de ayrıca tebrik ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Kocaman öpüyorum seni. Uzun zaman olmuş görmeyeli. Çok sevindim.
Evet, evet. Ben de çok sevindim tatlım benim. Öpüyorum. İyi akşamlar.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Bye.